Bir içerik üreticisinin bugün işi bırakırsan sana 100.000 dolar vereceğim teklifini, bugün burada yalnızca 3 kişiyiz, İşi bırakırsam onlar berbat bir halde kalacak, kabul edemem diyerek reddetmiş. Bu gence 20.000 dolar teselli ödülü vermişler. Normalde biz başarılı olan şeyleri
Ben alkışlıyorum bu arada.
Neyi alkışlıyorsun? Genci mi?
Helal olsun ya be.
Ahmet seni boşarım.
<laughs> Niye be?
<laughs> 100.000 dolar teklif eden birini reddedersen seni boşarım.
Ben enayi miyim be? 100 bin dolar versinler kundaklarım ben orayı.
<laughs> Hapse gireceksen 10 numara.
Ya içinde kimse yokken tabii. Hayır hayır, içinde kimse yokken canım, bir de çaktırmadan. Bazen şey oluyor ya, panodan yangın çıktı diyor. Tam da böyle otel yapılacak araziler yanıyor ya.
Geçen gün bir Instagram kullanıcısının paylaşımını gördüm. Çok hoşuma gitti.
Hı hı.
Bugün Marmaris'te yapılacak otelimizin ilk adımını atıyoruz deyip böyle çakmağa çaktı.
Daha siktir, çok iyiymiş.
<laughs> Tam böyle o ve tam olarak o şey ya, çok ustalaştılar ya.
Yangın çıkış yeri.